Tane duvara bakmışsın, duvarda bağlantı yok, bir şey yok.
Hangi duvarda bağlantı yok be?
Senin baktığın duvarda
Hangi duvarmış o ya? <laughs> Duvarı karıştırma.
sen neye bakıyorsun?
Ya sen bir tane prizi bağlamayı bilmiyorsun. Şimdi elektrik mühendisi olmuşsun, tamam mı? Yıllarını vermişsin okula.
Ver.
Dirsek çürütmüşsün o kadar. Bana gelmişsin diyorsun bu buradan olmaz. Yok bu buradan atlamalı değil. Yok işte bunun girişi alttan olacaktı, üstten yapılmış falan. Bir dünya şey anlatıyorsun yani.
Ay, ben elektrik ustası değilim. Ben elektrik mühendisiyim.
Tamam, bir mühendisin ustadan fazla bilgisinin olması gerekmiyor mu ya? Bak demek ki gelen arkadaş da elektrik mühendisi ama her şeyi detaylı bir şekilde anlattı.
Ben işte mühendisim. O da erkek.
E tamam, erkek kız işte. Bak işte bak aradaki farkı siz yapıyorsunuz.
Senin evindeki priz bozulduğunda karın mı tamir edecek, sen mi tamir edeceksin?
Tamam. Eşin tamir edebilir. Yapar. Aşçı olmasına rağmen yapar. Hani bir elektrik mühendisi olsaydı gerisini sen düşün yani.
Ay,
Bütün binayı elden geçirir.
sen zaten kaçırmasaydın evlenemezdin, biliyor musun?
<laughs> Niye?
Bu çeneyle dır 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 dır. Allah bir çene vermiş, gerisini koymuş.
<laughs> Öyle demeyelim ya lütfen yani. Eşin de beni bilerek kaldı şimdi.
Evlenmeyesiye kadar bu kadarını bilmiyordur.
Sen şimdi örgü, örgü örmeyi biliyor musun sen şimdi? Evde, evde kalmıyorsunuz değil mi siz?
Biz mi? <laughs> Hemen laf bana geliyor.
Yani siz önce bir evlenin. Siz, hani seksen milyonda bir ihtimal olan insanı kaçırmışsın zaten. Tamam mı? Sen önce onu bir bul. Ondan sonra konuşalım geri kalan detayları.
Ben evlendiğimde düğünümde ne takacağım?
Bilezik tak abi, ne takacaksın?
En pahalı bileziği istiyorum.
En pahalı, en pahalı bize, bilezik sana kocan taksın. <laughs>